Şimdi sizlere Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de kendi kişisel gelişimimizi, değişimimizi, dönüşümümüzü sağlayacak bazı ayetlerin meallerini söylemek istiyorum. Kibirli olma, alçak gönüllü davran. Kendini fazla abartma. Her şeyin üstesinden gelemeyeceğini asla unutma. Çaresizlik tuzağına düşme, her zaman bir umut ışığı olduğunu aklından çıkarma. Her şeye hakim olmak için uğraşıp hayatı yaşanmaz hale çevirme. Büyüklük kompleksine kapılıp İnsanları ezerek arkadaşlarını kendinden uzaklaştırma. İyiliği karşılık beklemeden yap. Tek başına mutlu olunamayacağını bil, çevrenin mutluluğu içinde gayret göster. Ölümden korkmak yerine ölüm gerçeğiyle yüzleş. Yaptığın iyilikleri unut, anlatarak onları kıymetsizleştirme. Sana yapılan kötülüğün karşılığını vermek yerine öfkenin dinmesini bekle. Seni huzursuz edecek işlerden uzak dur, ihtirasını törpüle. Eleştirinin keskin bir bıçak olduğunu unutma, söyleyeceklerini iyi tart. Hiçbir sırrın sonsuza kadar gizli kalamayacağını unutma. Çıkarcı olma, adil davran. Kibrine yenilip hep daha fazlasını isteyerek hayatı zehir etme. En zor zamanda bile kesinlikle ümitsizliğe kapılma. Senden iyi durumda olanlara bakıp üzüleceğine, senden zor durumda olanları görüp rahatla. En sevdiğin şeyleri başkalarıyla paylaşmanın keyfine var. Hayatının vazgeçilmezleri olsun. Onları küçük çıkarlar için asla feda etme. Muhatabına güvenmek istiyorsan önce sen güvenilir ol. Yazdıklarının ve yaptıklarının peşini bırakmayacağını unutma. Gücünü insanların yararına kullan. Bencil olma, tebrik etmeyi bil. Yalandan uzak dur. Modern hayatın çarpıklaştırdığı kadın erkek ilişkilerinin hayatını esir almasına izin verme. İyi bir dostun paha biçilmez olduğunu aklından çıkarma. İyilik yapma arzusunu da şarta bağlama. Vermek almaktan daha büyük bir ihtiyaçtır, asla unutma. Ön yargılarla hayatı kendine zehir etme. Bildiklerinle açıklayamadığın şeyler hayatının kabusu olmasın. Korkuların tutsağı olarak yaşamaktan vazgeç. Kendini hep daha iyiye ulaşmak zorunda olduğuna koşullama. Merhametli olmaktan asla vazgeçme. Anne ve babana öf bile deme. Kendini sürekli övmekten uzak dur. Vazgeçilmez olmadığını kabul et. Sözünde durmamanın utanç verici olduğunu aklından çıkarma. Heveslerini kendine ilah edinme. İnanma duygunu diri tut. Karar verirken de vicdanının sesini duymazlıktan gelme. Evet değerli dostlar, bu ayetler sadece bazıları. Dünyanın en rahat anlaşılacak kitabı olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okumalı ve oradaki ışıkları karanlık dünyamızın yol haritası olarak belirlemeliyiz. Şöyle bir düşünün, ne kadar ömrümüz kaldı? Hala heybemiz maalesef çok boş ve İçimizde bir türlü adlandıramadığımız huzursuzluklar var. Bütün bunların cevabı işte o muazzez kitapta ve Peygamberimizin uygulamalarında gizlidir. Başka mecralarda mutluluk arayıp hem bu dünyanızı hem de öteki dünyanızı berbat etmeyin. Gelin bir yerden azar azar da olsa başlayın ama emin olun geri kalanını Allah tamamlayacaktır. Haydi kalın sağlıcakla.